Şimdi üst komşu geçen hafta ben evde prova yapıyorum diye bana bir mesaj attı. Demet Hanım dedi, hani uyuyamıyoruz, sesinizi biraz kısar mısınız? Tabii çok efendi bir şekilde kıstım sesimi. Camları kapattım, provaya devam. Dün akşam saat bak on iki buçuk. Bunlar bir başladı abi. Figen Hanım'ın feryadı. Abo Figen Hanım geliyor. Mahallecek dinliyoruz. Çok kötü bir şey ya. Tamam on beş dakika okey, alıştık bir süre. İkincisi oldu. Dedim ulan yeter lan, olan var olmayan var. Konu o değil zaten. Mesaj attım. Figen Hanım dedim, acaba bu mutluluğunuzu bir müzikte mi eşleştirseniz? Çünkü dedim uyuyamıyorum. Kadından mesaj geldi. Ben evde yokum ki. Dedim o zaman sizin eve hırsız girdi. Şu an hırsız muhteşem bir mutluluk içerisinde. Meğer kadıncağız anasına giderken herifi yalnız bırakıyor. Herif de başka bir kadını çağırıyor. Onu mutlu ediyormuş. Ya ben nereden bilebilirim kardeşim senin kocanın seni değil de öbür Figen'i mutlu ettiğini.